Fenerbahçe'de iki transfer resmen açıklandı. Mourinho'dan Edin Dzeko kararı. Fenerbahçe Mert Hakan Yandaş ile iki yıllık sözleşme yenilendiğini ve Levent Mercan'ı da üç yıllığına kadrosuna kattığını duyurdu. Fenerbahçe'den yapılan açıklama şu şekilde. Futbol A takımımızın yeni sezon hazırlıkları teknik direktör Jose Mourinho önderliğinde başlamıştır. Bu doğrultuda, takımımızın kaptanlarından Mert Hakan Yandaş ile sözleşme yenilenmiştir. İki yıl daha çubuklu formamızı terletecek Mert Hakan Yandaş'a parçası olduğu Fenerbahçe'miz ile başarılar dileriz. Kulübümüz yine yeni sezon planlaması kapsamında, geçtiğimiz sezon Fatih Karagümrük forması giyen Levent Mercan ile de üç yıllık anlaşmaya varmıştır. Levent Mercan'a Fenerbahçe'mize hoş geldin diyor, sarı lacivert renklerimizde başarılar diliyoruz. Mourinho'dan Edin Dzeko kararı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, takımdaki forvet hattıyla ilgili önemli bir karar aldı ve kararını geçen sezon sarı lacivertlilerin birinci santraforu olan Edin Dzeko'ya bildirdi. Fenerbahçe'nin geçen sezonun başında Inter'den bedelsiz olarak kadrosuna kattığı Edin Dzeko, geride kalan sezonda kırk altı maçta sahaya çıkarak yirmi beş gol ve on asistlik performans sergiledi. Tecrübeli golcünün sarı lacivertli kulüple bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. İleri uçta güçlü ve hızlı bir forvet isteyen Mourinho, otuz sekiz yaşındaki yıldızı yedekte tutmayı planlıyor. Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri kabul etmeyen ve Fenerbahçe'de kalmayı seçen Dzeko'ya yeni santrafor alacağız. Kalacaksan ikinci forvet olacaksın denildi. Bosnalı kararını bildirecek.